Merhaba sevgili öğrenciler, Setenay Öğretmen kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz saatler. Hazırsanız saatleri öğrenmeye başlayalım. Birinci, ikinci ve üçüncü sınıfta da aslında biz saatleri öğrenmiştik değil mi? Şimdi dördüncü sınıfa geldik ancak unutmuş olabilirsiniz diye size şöyle bir önce saati tanıtacağım. Daha sonra etkinliklerimizi yapmaya başlayacağız. Saatimizin üzerinde sayıları görüyoruz. Sayılar bize saati gösterir. Şunu biliyoruz değil mi? Bir gün yirmi dört saatten oluşur. Ancak saatin üzerine baktığımız zaman on ikiye kadar olan sayıları görürüz. Bu bizim öğleden önceki saatimizdir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki öğleden önce. Peki öğleden sonrayı nasıl bulacağız? Bunu biz devam ettiririz. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört ise öğleden sonraki saatimizdir. Peki sayılar saati gösterir dedik. E peki dakika? Bir de bizim arada kalan dakikalarımız vardır. Her iki saat arasında beş dakika vardır. Biz bunu hesaplarsak beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış. Bir saatte altmış dakika olduğunu söyleyebiliriz. Peki saati gördük, dakikayı gördük. Nasıl anlayacağız saat kaç ya da kaç dakika? Tabii ki de akrep ve yelkovanı kullanarak. Akrep kısa olan çubuktur. Akrep bize saati gösterir. Yelkovan ise daha uzundur. Yelkovan ise bize dakikayı gösterir. Hemen akrep ve yelkovanımızı takalım. Herhangi bir saati ayarlıyorum. Şöyle yaptım. Baktığımda akrebim biri, yelkovanım ise üçü gösteriyor. Ancak ne demiştik? üç demiyoruz. on beş diyoruz. Üzerindeki sayılar saati, diğer kısım ise dakikayı gösterir. Beşer beşer saymamız lazım. Saat biri on beş geçiyor. Saat biri on beş geçiyor da diyebilirim. Saat biri çeyrek geçiyor da diyebilirim. İkisi de doğrudur. Peki hemen şöyle ilerlettim. üç otuza denk geldi. Bakın otuz. üç otuz ya da üç buçuk diyebilirim. Ben buçuğa kadar olan kısımları geçiyor şeklinde okurum. Geçiyor. beş geçiyor, on geçiyor, on beş geçiyor, yirmi geçiyor, yirmi beş geçiyor. Ve otuz geçiyor ya da buçuk. Ancak saatimin bu yarısından sonra yani otuzdan sonrakileri geçiyor şeklinde de okuyabilirim. Ancak bizim okuma yöntemimiz genellikle kala ya da vardır. Peki kaç kala ya da kaça kala? Hemen şöyle bakalım.
Örneğin otuz beş geçiyor değil mi? Şuradan da bakalım dakikaya. otuz beş geçiyor. Ancak biz bunu şu şekilde söyleyebiliriz. üçü otuz beş geçiyor. Peki kaça geliyor? dörde geliyor. dört olmasına kaç dakika var? Bakalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş dakika var. dörde yirmi beş var diyebilirim. Hemen bir başka saat yapalım. Şu şekilde yaptım. Şöyle olsun. Saat beşi geçmiş. Bakın değil mi? beşi geçti. Kaça geliyor? altıya geliyor. altı olmasına kaç dakika var? Şuraya geldiği zaman, düz durduğu zaman tam altı olacak. Ancak altı olmasına beş dakika var. Saat altıya beş var şeklinde ben bu saati okurum. Saati okumayı hatırladıysak şimdi etkinliklerimize bakalım. Evet, verilen saatleri okuyalım. Öğleden önce ve öğleden sonra olarak yazacağım. Saati okurken ilk önce akrebime bakıyorum. Akrebim bana saati gösteriyordu. Bakın dört ve beş arasında. dörtten yola çıkmış, beşe doğru gidiyor. Ancak ben bunu yazarken dört olarak yazarım. Çünkü daha saat beş değil. Hemen dedim ki sıfır dört. Gelelim yelkovanımıza. Yelkovan dokuzu gösteriyor diyemem. Ne yapmam lazım? Beşer beşer saymam lazım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş. Saatim dört kırk beş. Peki öğleden sonra, öğleden sonra dediğimizde ise dördün üstüne on iki ekleyebilirsiniz. on iki ile toplayabilirsiniz ya da on ikiden itibaren dörde kadar devam ettirebilirsiniz. on üç, on dört, on beş, on altı. on altı, kırk beş. Okuyalım saatimizi. dördü kırk beş geçiyor ya da beşe çeyrek var şeklinde okumamı yaparım. Diğer saatimize bakalım. İlk olarak akrebime bakıyorum. Akrebim iki, birazcık üçe doğru kaymış. üçe geliyor ancak henüz daha saatim üç olmadığı için iki diyorum. iki. Peki yelkovanım beşer beşer sayalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Saatim iki, yirmi beş. ikiyi yirmi beş geçiyor. Öğleden sonra ise isterseniz on ikinin üstüne iki ekleyin. on iki, on üç, on dört diyebilirsiniz. Ya da sayın on iki, on üç, on dört. on dört, yirmi beş. Ve son saatimize bakalım. Akrebim üç ve dört arasında. üçten çıktı, dörde doğru gidiyor. üç olarak yazıyorum çünkü henüz dört değil. üç dedim. Yelkovanıma bakıyorum. Sayalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş. Saat üç otuz beş. Peki öğleden sonra on ikiye üç ekleyelim. on iki, on üç, on dört, on beş. on beş, otuz beş. Peki ben bunu nasıl okurum? Buçuktan sonrasını kala diye okuyordum. Kaça geliyor? dörde geliyor. Acaba dört olmasına kaç dakika var? Bakalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş.
Saat dörde yirmi beş var. Gelelim saat dakika dönüşümlerine. Biraz önce de bir saatin altmış dakika olduğunu söylemiştik. Şimdi verilen saatleri dakika olarak yazacağız. iki saat kaç dakikadır diye sordu. bir saat altmış dakika ise iki saati bulmak için altmış ve ikiyi çarparım. iki saat dedi. iki çarpı altmış dedim. altı kere iki on iki, sıfırı da ekledim. yüz yirmi dakikadır. dört saat kaç dakika? E, bir saat altmış dakikaysa dört saati bulmak için alt alta da yapalım. dördü çarparım. dört kere sıfır sıfır, altı kere dört yirmi dört, iki yüz kırk dakikadır. üç saat otuz beş dakika. Bakın bu sefer sadece değil, yanında bir de nesi var? Dakikası var. İlk önce üç saati bulacağım. Daha sonra üzerine otuz beş dakikayı ekleyeceğim. üç saati bulalım. bir saat altmış dakika. üç ile çarpıyorum. yüz seksen dakika. Ancak yanında bir de otuz beş dakikası var. yüz seksenin üzerine otuz beşi ekliyorum. beş, on birin biri elde var bir, iki, iki yüz on beş dakika oldu. beş saat elli dakika kaç dakikadır? Önce beş saati buluyorum. bir saat altmış dakika. beş ile çarpalım. sıfır, otuz, üç yüz oldu. Üzerine elliyi ekledim. elli dakikam vardı. üç yüz elli dakika. Cevabımız üç yüz elli. Şimdi ise tam tersini yapalım. Biraz önce saati dakikaya dönüştürdüm. Şimdi ise dakikayı saate dönüştüreceğim. Aslında bunu üçüncü sınıfta çıkarma yaparak öğrendiniz değil mi? Saatten sürekli olarak altmış çıkardık. Kaç tane altmış çıkardıysak o kadar saattir dedik. Daha fazla çıkaramayacağımız zaman kalanı ise biz dakika olarak yazdık. Neyse ki dördüncü sınıfta iki basamaklı sayılara bölmeyi öğrendik. Aslında ardışık çıkarma işleminin kısa yolu bölme işlemi. Biz artık dördüncü sınıfta bölme işlemini kullanabiliriz. iki yüz kırkın içinde kaç tane altmış var? Yani kaç tane saat var onu bulmak istiyorum. Kaç tane saat olduğunu bulmak için iki yüz kırk dakikayı altmış dakikaya yani bir saate bölüyorum. Bölelim. İkisinde de sıfır olduğu için derim ki buradaki sıfırlar gitti. ikide altı yok. yirmi dörtte altı dört defa. altı kere dört yirmi dört. Demek ki iki yüz kırk dakika dört saattir dedim. yüz yetmiş beş dakika kaç saat kaç dakika? Demek ki bu sefer kalan çıkacak. Çünkü kalan bize dakikayı verecek. yüz yetmiş beş dakikanın içinde kaç tane altmış dakika var bulalım.
Bölü altmış dedim. Şöyle bakalım, birde altmış yok, on yedide altmış yok, yüz yetmiş beşte altmış. Bakın üç desek altı kere üç on sekiz oluyor, yani yüz seksen. Geçmiş olduk. O yüzden dedim ki iki. iki kere sıfır sıfır, altı kere iki on iki, yüz yirmi, kalanımız elli beş. iki yani bölüm bize saati gösterir. Eğer kalan varsa kalan da bize dakikayı gösterir. O zaman boşlukları dolduralım. iki saat elli beş dakika. Devam ediyorum. beş yüz yetmiş iki dakika kaç saat kaç dakikadır? beş yüz yetmiş ikinin içinde bakalım kaç tane altmış dakika var? Yani kaç saat var? beşte altmış yok, elli yedide altmış yok, beş yüz yetmiş ikide altmışı düşüneceğim şimdi. Şöyle bir düşünelim bakalım kaç var? Şöyle kısa bir yöntem size gösterebilirim. iki ile sıfırı görmeyin. elli yedinin içinde altıyı arayın. Daha kolay olacak bu sizin için. elli yedide altı. Düşünelim, dokuz defa var değil mi? Çünkü dokuz kere altı elli dört. Hemen buraya dokuzu yazdım. Şimdi çarpalım. dokuz kere sıfır sıfır, dokuz kere altı elli dört. Çıkardım. iki, üç, sıfır. Ne olmuş oldu? dokuz saat otuz iki ise dakika. Boşlukları dolduralım. dokuz saat otuz iki dakika. Devam ediyorum. dört yüz elli üç dakika kaç saat kaç dakika? dört yüz elli üç dakikanın içinde kaç tane altmış var? Yine aynı yöntemi uygulayabiliriz. sıfır ve üçü görmeyin. kırk beşte altı kaç defa var? Ritmik saydığımız zaman yedi defa olduğunu göreceksiniz. Çünkü yedi kere altı kırk iki. O yüzden diyorum ki yedi. yedi kere sıfır sıfır. yedi kere altı kırk iki. Çıkardım. üç. beşten iki çıktı. üç. sıfır. yedi saat otuz üç dakika. Dolduralım. yedi saat otuz üç dakika cevabımız. Gelelim saatlerle toplama işlemine. Eğer biz ileriki bir zamanı bulacaksak saatin üstüne ekleme yaparız ve toplama işlemi yapmamız gerekir. Saatlerde toplama ve çıkarma genellikle nerede işimize yarayacak? Saat problemlerini çözerken. O yüzden çok iyi bir şekilde nasıl toplama yaptığımızı anlamamız gerekiyor. Saatlerle toplama işlemi yaparken dakika ile dakika. Önemli bakın. Dakika ile dakika. Saat ile saat toplanır. Dakika altmış ve altmıştan fazla olursa dakikadan altmış dakika çıkarılır. Saate bir saat eklenir. Örneklerle daha iyi anlayacağız şimdi. Hemen bakıyorum. Ne demiştik? Saatle saat, dakika ile dakika toplanır. on iki, yirmi, sıfır bir, on yedi. Şu kısım bize saati gösterir. Şu kısım ise bize Dakikayı gösterir. Şuraya karışmıyorum. Buradan buraya elde atmak gibi bir şey yok. Bunu yapmayacağız, tamam mı? Hemen dakikaları toplayalım. yedi sıfır daha yedi, iki bir daha üç. otuz yedi dakika. Şimdi saate geçiyorum. iki bir daha üç. Bir aşağı indi. Saatimize bakıyoruz. on üç otuz yedi. Biri otuz yedi geçiyor. Bakın dakikam altmış ya da altmıştan fazla değil. O yüzden saatimi bu şekilde bırakıyorum. Şimdi diğer örneğimize bakalım. Yine dakika ile dakikayı toplayarak işe başlayalım. beş üç daha sekiz. dört üç daha yedi. yetmiş sekiz çıktı. Devam edelim. Şimdi saate geldik. sekiz üç daha on bir. on birin biri elde var bir. sıfır bir vardı on bir. on bir yetmiş sekiz oldu. Şimdi duruyorum, diyorum ki yetmiş sekiz dakika diye bir dakika yok. Saatin üstünde böyle bir şey yok değil mi? Dakika kaça kadar ilerleyebiliyor? elli dokuz. altmış olunca zaten bir sonraki saate geçiyor. O yüzden bir saat altmış dakika olduğu için dakika kısmı altmış ya da altmıştan büyük olarak yazamam. O yüzden ne yapacağım? yetmiş sekizin içerisinde altmış dakikayı alacağım. Hemen alıyorum. yetmiş sekizden bir saati altmışı çıkardım. sekiz, bir, on sekiz. Peki bu altmış yani bir saati nereye ekliyorum? Hop, saatin üzerine ekliyorum. Kaç oldu? on iki. Cevabımız on iki, on sekiz oldu. Devam edelim. Dakika ile dakika, saatle saati topluyorum. sekiz, dört daha on iki. on ikinin ikisi elde var bir. beş, iki daha yedi, bir de elde vardı sekiz. seksen iki dakika. Şimdi saate geçelim. dokuz, beş daha on dört. on dördün dördü elde var bir. bir, bir daha iki. Burası da ne oldu? yirmi dört oldu değil mi? Şimdi bakalım, çok değişik saatler çıktı. Hemen şöyle yapıyoruz. seksen iki dakika olabilir mi? Hayır, olamaz. O yüzden ne yapacağım? seksen ikinin içinde altmış olduğu için hemen altmışı çıkarıyorum. Yani bir saati alıyorum. iki, sekiz, altı çıktı. iki. Peki bu aldığım bir saati nereye ekliyorum? yirmi dörde ekliyorum. Burası kaç oldu? yirmi beş oldu. yirmi beş, yirmi iki. Allah Allah, yirmi beş diye bizim saatimiz var mı? Hayır, bu da yok. O yüzden hemen ne yapacağım? Buradan da bir günü çıkaracağım. Çünkü bir günü yirmi dört saat. yirmi beşin içinden yirmi dördü aldım. Yani bir günü aldım. Geriye ne kaldı?
sıfır bir yirmi iki kaldı. Ancak bu yirmi dört saati yana ne olarak yazacağım? Bir gün olarak aktarmış olacağım. Yani bir gün, bir saat, yirmi iki dakika olarak işlemimi yapacağım. Eğer yanda bir gün verildiyse bugünü onun üzerine eklememiz gerekecekti. Ve saatlerde çıkarma işlemi. Saatlerde çıkarma işlemi yaparken dakikadan dakika, saatten saat çıkarılır. Dakikadan dakika çıkmıyorsa saatten bir saat alınır ve altmış dakika olarak dakika kısmına eklenerek çıkarma işlemi yapılır. Başlayalım şimdi. İlk önce şunu kontrol etmemiz gerekiyor. Dakikadan dakika çıkıyor mu? Hemen bakıyorum. on yedi kırk sekizden on üç otuz beşi çıkaracağım. İlk olarak dakikaya bakıyorum. kırk sekizden otuz beş çıkar mı? Tabii ki de çıkar. Büyük sayı üstte, küçük sayı altta. kırk sekizden otuz beş çıkar. O yüzden hiç saate gitmeme gerek yok. Çıkarma işlemimizi yapalım. sekizden beş çıktı. üç kaldı. dörtten üç çıktı. bir kaldı. on üç dakika. yediden üç çıktı. dört kaldı. birden bir çıktı. sıfır. Saatim dört on üç. dört saat on üç dakika. Diğer örneğimize bakalım şimdi. yirmi beşten kırk iki çıkar mı çıkmaz mı? yirmi beş küçük, kırk iki büyük. Çıkmaz. O yüzden yirmi beş bir saat almak zorunda. yirmi birden bir saat alacak. yirmi bir bir saatini verdiği zaman burada yirmi saat kalacak. Ancak saat dakikaya geçerken bir saat olarak geçemez. Çünkü burası dakika. altmış dakika olarak geçer. Herkes kendisi neyse ona göre işlem yapacak. Ona göre dönüşüm yapacak. yirmi beşin üzerine kaç ekliyorum demek ki ben? altmış ekliyorum değil mi? Buradan bir saat geldi. altmış dakika olarak buraya yerleşti. Toplayalım. Zaten yirmi beş vardı. altmış da gelince beş sıfır daha beş. altı iki daha sekiz. Kaç oldu yirmi beş? seksen beş oldu. Şimdi çıkarma işlemini yapabiliriz. beşten iki çıktı. üç kaldı. sekizden dört çıktı. dört kaldı. Burada yirmi kalmıştı değil mi? yirmiden on dört çıkınca da altı kalır. Şöyle sıfır altı şeklinde yazalım. altı saat kırk üç dakikaya da altıyı kırk üç geçiyor. Ve son örneğimize bakalım. dokuz otuz sekizden dört elli beşi çıkaracağım. otuz sekiz dakikadan elli beş dakika çıkmaz. otuz sekiz küçük, elli beş ise büyüktür. O yüzden otuz sekiz dakika dokuz saatten bir saat alacak. Alırsa burada sekiz saat kaldı. Peki otuz sekiz dakika bir saat, yani ne almış oldu? altmış dakika almış oldu. Hemen yanına bir altmışı ekliyorum. Toplayalım. sekiz sıfır daha sekiz, üç altı daha dokuz, otuz sekiz artık doksan sekiz oldu. Şimdi çıkarmamı yapabilirim. sekizden beş çıktı, üç kaldı. dokuzdan beş çıktı, dört kaldı kırk üç dakika. sekizden dört çıktı dört, sıfırdan sıfır çıktı sıfır. Saatimiz dört kırk üç olmuş oldu. Evet sevgili öğrenciler, bu dersimizde ilk önce saatler konusunu hatırladık. Ardından saat ve dakika dönüşümleri yaptık ve saatlerle toplama işlemi, çıkarma işlemini öğrendik. Öğrendiğimiz konularla ilgili daha fazla etkinlikler yapmak isterseniz setenay öğretmen nokta com web site adresimden bununla ilgili bir sürü etkinlik paylaşacağım. Aynı zamanda paylaşım yaptığımda Setenay Öğretmen Instagram hesabımdan duyurusunu da size yapacağım. Beni her iki yerden de takip ederseniz çok sevinirim. Ayrıca videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.